Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Roblox indirilir onu öğreteceğim. Tamam arkadaşlar, nasıl indirileceğini öğretiyorum o zaman. Şöyle Aptoide'i de kullanabilirsiniz. Aptoide APK. Androidler için kullanılıyor. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntısı var ki bazen yüklenmiyor. Mesela yazayım. Ne yazayım? Roblox yazıyorum. Sildiğimde yüklemek için bakın kısaca olmuyor buradan. Bazen olmuyor yani. Bazen yapabilirsiniz. Bazen yapamazsınız. Eğer arkadaşlar olmazsa şöyle bir şey de deneyebilirsiniz. Süper. Nasıldı lan o? Süper VPN miydi? Ya VPN yazın, bence çıkar. Şuradan VPN. Proton VPN. Heh. Ya da buradan indirip, tamam arkadaşlar, buraya indiriyorsunuz önce bu uygulamayı. Ben indirmek istemiyorum. Sonra Play Store'a gelin. Roblox yazın, çıkıyor. İndirebilirsiniz. Ha, nasıl hacker olarak indirileceğini biliyoruz. Söylememi istiyorsanız hemen 2 dakika like atın. Zaten 3 saniyenizi alacak. Çok bir şey almayacak. Tamam, öğretiyorum. O zaman bu önce Google'a Delta Accelerator yazıyorsunuz. Accelerator diye yazılıyor ama. Tamam. Burada ilk siteye giriyorsunuz. Android'e basın. Sonra aşağı kaydırın, kaydırın, kaydırın. Download. Buna bastığınızda 2 dakika bekleyeceğiniz. Reklam atlayın, reklam atlayın. Reklam atlayacaksınız. Hadi. Heh, oldu. Buradan free download'a basın. Bir saniye arkadaşlar, olmadı. Heh, buradan free download'a basıyoruz. Ha, tamam. Buradan reklamı kapatınız. Bak buradan kullanacağınız ya bunu kullanacağınız ya da bunu kullanacağınız. Bakın arkadaşlar, sakın bu Roblox ücretsiz Robux alın ya da böyle reklamları kanmayın ha. Vallahi direkt telefonunuza ekliyorlar o zaman. Tamam, buradan free download'a basın. Reklamın bitmesini bekleyin.
Yine de indire basıyorsunuz. Sonra yüklenince artık hem Roblox'u yüklemek gerekecek diyor. Oradan da Roblox yüklendiğinde Delta Key'in nasıl alınacağını başka bir videoya saklıyorum. Ve bir şey daha var. Benimle ormanda 99 gece oynamak için 5 kişi arıyorum. Bu videonun yorumlarına 5 kişi şey yazsın. İlk yazan 5 kişiyi alacağım videolara. İsminizi yazın oyun, tamam mı? Ben atacağım isteği, kabul edin. Sonra sizinle oynarız. Bir de bu videolarıma niye like atmıyorsunuz? Ayıp değil mi la? O kadar emek veriyorum. Bak, o kadar emek veriyorum. Vallahi videolar benim ya. Eğer inanmıyorsanız da göstereyim. Bak animasyon. Animasyon değil de Flip Club işte. Adını değiştirdim ben. Geç buralara, geç geç. Bayağı bir çalışmam oldu. Ha bak, bunu da uzun 2 saatte anca yaptım. Bak, bakın arkadaşlar. Sesleri CapCut'tan indirdim biliyorsunuz zaten. Falan anladınız siz.
Happy birthday.
Ya geç şu reklamları ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar, bana şuradan bir arkadaşlık isteği gönderin. Bir de indirdiğiniz VPN'i kullanarak Roblox'a girin he. Ya da şu VPN'i kullanın. 111. Bunu bak arkadaşlar, bunu kullanın. Çünkü bunda çok iyi çekiyor. Ama sadece kendi evinizdeyken çeker bu. Mobil veri de çekmeyebilir. Çekmiyor da biliyorum. Tamam, bu kadar. Ha bir de ben eski hesabımı kaybettim. Yeni hesap açtım. Eski arkadaşlarıma atabileceğim kadar atmaya çalışıyorum şu an. Ha, eski arkadaşlarınıza nasıl istek atacağınızı da göstereyim hemen. Konusuna gelmişken. Eski hesabınızın adını yazın. Ben mesela Tost Nuri. Benim eski hesabımın adı Tost Nuri'ydi. Tamam. Bakayım. Dur. Ha, buna basıyorsunuz. Bağlantı ekleye basmayın. Profilin tamamını görüntüle. Tamam. Şimdi profil gelsin. Hadi. İnternetim mi kötü be ya? Açıl.
Hadi. Hadi ya, açılmasını bekliyoruz şu an. Açıldığında ben geleceğim geri. Tamam arkadaşlar, açıldı. Şimdi burada eski arkadaşlarıma istek atabilirim. Etkileşim ayar tümünü göre basın. Ve buradan eski arkadaşlarınıza
Ve arkadaşlar sabah 7'sinde kalkıp moral uyumaya zaten direkt uyumaya değilim.
söyle mesela banana. Ormanda 99 gece oynamıştık. Oradan sonra böyle istek atıyorsunuz.
Ama kahvaltı yaptım Ama şarjım yoktu zaten arkadaşlar. Video çekememiştim.
Bu kadar arkadaşlar. İlk yoruma 5 kişi yazarsa onlar kazanır.
Zaten zorla uyandım şu anda da bu arada.
Tamam arkadaşlar. Yoruma ilk ben yazan ve Roblox adını yazana alacağım videoyu, merak etmeyin.
Ve arkadaşlar
Ve daha ne diyebilirim? Vallahi bu kadar. Bu arada 4 kişiydi. 4 kişiyi davet ediyorum. Çünkü 5.si benim Sakarya Ortaokulu'ndaki arkadaşım.
şu anda belli değil mi amına koyayım?
O zaman görüşürüz. Bye bye. Bu arada tek alacağım video bu değil ha. Mesela bunu alırım sizi yanıma. Bunu 10 kişi alırım en fazla yanıma. Ha, bu arada özel sunucu açacağım. Başkası girmesin falan filan diye. Bir de ya daha çok dakikamız var. O zaman ben de nasıl özel sunucu açılacağını göstereceğim.
Pardon da Nergis yani yüzüme gelip arkamdan iş çeviren sen mi diyorsun bana?
Dur lan, bu ne? Şu anda gerçekleşiyor. Bunlar ne be ya? Neyse. Asla indiriyorsunuz. Sunuculara basın. Sonra buradan özel sunucu oluştura basıyoruz. Sunucu adını yazın. Ben şimdi hemen açıyorum.
Aga belli değil mi şu anda ne yaptığım yani?
Atmeni. Atmeni.
Bir de soruyor musun cidden?
Şimdi satın ala basın. Özelleştire basmayın arkadaşlar. O zaman hiçbir şey yapamazsınız. O zaman Robux'lu olur. Bakın mesela şimdi ormanda 99 gecede yeni hesabım oldu. Ve arkadaşlar niyeyse ben bunları çok hızlı anlatıyorum. Genelde 2 saatte anca anlatırım. Bir kelimeyi yani, hani bir kelimeyi. Şu an daha bir şeyler anlatabilirim. Ne anlatsam başka? Heh, buldum. Arkadaşlar sizinle Rainbow Friends'in ikinci modunu ikinci oyununu oynayabiliriz ha.
Veya bir RP yapmak için de yanıma özel sunucu açıp sizinle oynayabiliriz.
Neredesin neredesin ama bak düpedüz yüzümü gülüp arkamdan konuşuyorsun.
O zaman görüşürüz.
Bak kaç kere diyorum bak.
Bye.